Tanrıların savaşının ardından dünyada uzun süreli bir istikrar sağlanır. Farklı bölgelerdeki halklar giderek daha izole hale gelir. Ülkelerdeki sosyal ve idari yapılar zaman zaman değişiklikler yaşasa da genellikle sadece yöneticiler değişir ve genel yapı aynı kalır. İnsanlar tanrılara hizmet etmeye, ritüeller yapmaya ve önemli durumlarda hayvanlar ve insanlar da dahil olmak üzere kurbanlar sunmaya devam ederler. Manevi enerji akışı önemli hale gelir ve bu akışın sürekliliği sadece dualar ve ritüellerle değil, aynı zamanda rahiplik sistemi tarafından sağlanır. Rahipler enerjinin doluluğunu ve sürekliliğini sağlarken rahip olmayan kişilerin eylemlerini de düzenlerler. Tapınaklar artık tanrıların gerçek meskenleri değil, benzin istasyonları gibi bir rol oynar. Bu durumu iki medeniyet arasındaki etkileşim olarak düşündüğümüzde, tanrıların yani yabancı bir medeniyetin çıkarlarının, stratejisinin ve taktiklerinin manevi alana kaydığını söyleyebiliriz. Artık tanrılar gezegenin maddi kaynaklarıyla ilgilenmiyor.